Haydi gençler, derse başlayalım. Biz.
Herkese merhaba, ben Arife. Bugün Öklid geometrisinin önerme birini birlikte inşa edeceğiz. Önerme 1 bize diyor ki, verilen bir doğru parçası üzerinde eşkenar bir üçgen çizmenin yolu nasıl çizeriz? İlk olarak bir AB doğru parçası alalım. AB doğru parçası. Şimdi ilk olarak ben tablet üzerinden ekran kaydı aldığım için pergel kullanamayacağım. Sizler mümkün olduğunca pergel kullanımına dikkat edin. İlk olarak A merkezli AB yarıçaplı bir çember oluşturacağım. Bunu yeşil kalemle oluşturayım. A merkezli AB yarıçaplı bir çember oluşturdum. Bunun nedeni belitlerde yatıyor. Belit 3 diyor ki herhangi bir merkez ve bir uzunluk verildiğinde bir çember çizilebilir. Ve ben de bunu yaptım. Aynı şeyi B için de yapabilirim. B'yi bir merkez olarak alırım ve AB yarıçaplı bir çember daha çizerim. B merkezli ve AB yarıçaplı. Çünkü bunun da nedeni herhangi bir merkez var ve bir uzunluk verildi ve ben de bunu kullanarak bir çember oluşturdum. Şimdi çemberlerin kesişim noktalarına bakalım. Yukarıya ben C, aşağıya da D olarak adlandırıyorum nokta. Şimdi postülat 1 bize diyor ki herhangi bir noktadan başka herhangi bir noktaya bir doğru çizilebilir. Şimdi bakıyorum A bir nokta, C bir nokta. İkisi de bir nokta olduğu için ben bunları bir doğru parçasıyla birleştirebilirim. Aynı şeyi B ile C için de yapabilirim. B bir nokta, C bir nokta ve ikisini bir doğru parçasıyla birleştirebilirim. Şimdi ilk olarak A merkezli çembere bakmamız gerekiyor. A merkezli çemberde AB bizim yarıçapımız. Çok büyük oldu. R diyeceğim. AB bizim yarıçapımız. Şimdi B noktası çember yayı üzerinde. C noktası da çember yayı üzerinde değil mi? Değil mi? Evet öyle. O yüzden C noktası da bizim yarıçaplarımızdan biri. Şimdi B merkezli çembere bakalım. B merkezli çemberde A bizim çember yayımız üzerinde bir nokta. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. C de çember yayı üzerinde bir noktayı temsil ettiği için bu da B'nin yarıçapı. Şimdi bakıyoruz ABC üçgenine.
ABC üçgeninin kenarları R, R, R. Üç kenarı da yarıçapa eşit. Üç kenarı da yarıçapa eşit olduğu için biz bu üçgene eşkenar üçgen diyoruz. Şöyle içinde boyayalım, iyice belli edelim. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Dersi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım istifadeli olmuştur.